Bu kadar kolay ikna olacağınızı tahmin etmemiştim.
O kadar kolay olmadı zaten. Senin için de kolay olmayacak.
Anlamadım.
Dönmeni istiyorum.
Ne?
Geri döneceksin Melisa.
Değil mi?
Gayet ciddiyim.
Bakın Rana Hanım, ben korkuyorum. Benim buradan nasıl gittiğimi siz biliyorsunuz. Geri falan dönemem ben.
Meraklanma, korkacak bir şey yok. Ben seni koruyacağım. Bundan sonra sana hiç kimse dokunamaz.
Aileme ne diyeceğim? Canım sıkıldı, bastım gittim, şimdi de geri dönüyorum. Merhaba ben geldim mi diyeceğim? Böyle bir şey olmayacak.
Herkes anlayışla karşılayacaktır. Sadece 18 yaşındasın. Bir delilik yaptın, gittin, sonra vazgeçtin, döndün. Hepsi bu.
Asıl siz delirmişsiniz.
Melisa, Savaş'ın sana ihtiyacı var. Çok kötü günler yaşadık. Kendini toparlar sandım ama toparlayamadı.
Olmaz.
Melisa, Savaş intihara kalkıştı.
Ne?
Melisa lütfen. Lütfen bir kez daha düşün. Bir yolunu bulalım ve eve geri dön.
Ya hayır dersem?
Hayır dersen seni zorlayamam. Bu sadece oğlu için endişelenen bir annenin ricası. Melisa, bir kez daha düşün olur mu?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.